Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte katları böyle tek tek sayılan incecik, çok lezzetli, asla baymayan katmer tarifimi paylaşacağım. Aradaki püf noktalarını kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle katmerimizin hamurunu hazırlıyoruz. Bunun için geniş bir hamur yoğurma kabına 1 kilo unumu ilave ettikten sonra bir dolu yemek kaşığı tuzumu ve istediğim kıvamı yakalayana kadar kontrollü bir şekilde suyunu ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Kulak memesinden 2 tık sert hamur olması gerekiyor. Burası çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi kenarlarını toparlaya toparlaya hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ne zaman ki hamur elimi bıraktı, artık az bir şey yapışıyor. O zaman masanın üstüne alacağım ve hazırlamaya devam edeceğim. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 2 dakikadan fazla bu işlemi yaparak hamurumu yoğurup gördüğünüz gibi özlü kıvama getirdim sonunda. Şimdi hamurumu toparladıktan sonra gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi hamur kartı yardımıyla eşit bezeler haline getiriyoruz. Bezelerimizin boyutu portakaldan bir tık küçük olmalı. Evet, gördüğünüz gibi bezelerimizi oluşturdum. 100 gram eritmiş olduğum tereyağımı tepsime alıyorum ve bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra yapmış olduğum bezelerimi hafif üzerine bastırıp bu yağın içine batırıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi bezelerimizi yağın içine batırdıktan sonra toplamda 10 tane beze çıktı. Bir tanesi sığmadı, onu başka bir kaba aldım. Şimdi üzerini temiz poşetle örtüyorum ve yaklaşık yarım saat dinlenmesini sağlıyorum. Evet arkadaşlar, bezelerimiz dinlendi. Şimdi üzerindeki poşeti alıyorum ve bakar mısınız, çok güzel saldı kendisini. Çok güzel açılacak, emin olabilirsiniz. Şimdi hamurlarımı tek tek alıp yağlamış olduğum masanın üzerinde açıyorum. Hamurumuzu açarken özellikle çok bastırmamak gerekiyor. Burası çok önemli. Çok bastırırsanız hamur zaten narin ve özlü bir hamur olduğu için çok çabuk yırtılır. O yüzden bu şekilde yüzeysel olarak hafif açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Zaten gördüğünüz gibi hamur kendisini saldığı için çok rahat açılıyor. Emin olabilirsiniz. İnanın oklavayla açmaktan çok daha rahat oluyor ve kısa sürüyor. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu gayet güzel incecik açtım. Şimdi tek taraflı olarak bu şekilde tam 5 parmak kalınlığında mesafe bırakıp üst üste katlıyoruz. Burası çok önemli. Son olarak diğer ucunu da üzerine kapatıp videoda gördüğünüz gibi katlamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, katmerimizin ilk turunu tamamladıktan sonra kenara alıyoruz ve diğer hamurları açmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi de ikinci hamurumu alıyorum ve aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Bundan sonraki işlem özellikle çok önemli. Lütfen atlamayalım videoyu. Gördüğünüz gibi hamur yağ sayesinde ve uzun süre dinlendirdiğimiz için elastik bir kıvama dönüştü. Gayet güzel, yırtılmadan rahatlıkla açılıyor. Siz de görüyorsunuz. Evet, hamurumu açtım. Bir önceki yapmış olduğum katmerimi böyle ortasına koyuyorum ve ikinci yufkamı bu şekilde tekrar üzerine kapatıyorum. Özellikle daha iyi anlamanız için burayı yavaş yavaş gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi videodaki gibi katladım katmerimi. Bakar mısınız? Fosur fosur oldu. Gerçekten çok güzel bir katmer oluyor. Şimdi yapmış olduğumuz katmerimizi kenara alıyorum ve diğerlerini de aynı şekilde açmaya devam ediyorum.
Evet, 4 tane katmerim hazır oldu gördüğünüz gibi. Şimdi o merdane yardımıyla çok fazla ezmeden hafif açıyoruz. İki taraflı açmamız yeterli olacaktır. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde bastırmadan çok fazla açıyorum. Katmerlerimi pişirmeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi katmerimi kızgın tavama aldıktan sonra kabarmaya başladı. Siz de görüyorsunuz. Bu aşamadan sonra ters çeviriyorum ve diğer tarafını orantılı şekilde ara ara yağlayarak kızartıyorum. Eğer uç kısımları fazla kızarmadıysa, çünkü bazı tavaların ortası bombeli oluyor ve genelde hemen ortayı ısıtıyor. Kenarlar biraz soğuk kalıyor. O yüzden bu şekilde dengeli olarak rahat kızartabilirsiniz. Bir de benim açmış olduklarım tavama çok sığmadı. O yüzden ikiye böldüm bu şekilde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi katmerlerimi yaptım. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel görünüyor şu an. Hem yumuşacık hem de böyle ele gelmiyor. Kesinlikle böyle kat kat oldu. Emin olabilirsiniz. Zaten şuradan da görüyorsunuz. Katlara bakar mısınız? Tül gibi. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte yağlı katmer tarifimi paylaştım. Bir sonraki yeni ve farklı videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.